Merhaba, Uzser Bilişim Hizmetleri Netsis Destek Uzmanı ben Buse. Bu videoda sizlere Netsis'te ihraç kayıtlı fatura nasıl oluşturulur onu göstereceğim. Netsis'te ihraç kayıtlı fatura için süreç satış irsaliyesi modülünden başlar. Eğer e-irsaliye göndermeyecekseniz, sadece ihraç kayıtlı fatura göndermekse amacınız, dilediğiniz numarayı ya da fatura numarasını verebilirsiniz. Ben bir numarayla başlıyorum. Carimi seçiyorum. Devam ediyorum. Burada dikkat etmeniz gereken nokta tipi kısmının ithalat, ihracat seçilip ihracat, ithalat tipinin de ihraç kayıtlı seçilmesidir. Bir diğer önemli nokta da export referans numarası alanının dolu olması gerekir. Buraya ben şimdilik örneğin 0001 giriyorum. Siz kendiniz nasıl tutmak isterseniz o şekilde numara girebilirsiniz. Devam ediyorum. E-irsaliye göndermeyeceğim için e-irsaliye tikini kapatıyorum. Kalem bilgilerine geldiğimde faturada gireceğim kalem bilgilerimi seçiyorum. Daha sonra toplamlar sekmesinde bir kere tamam demem yeterli şu an. Tekrar belgemi çağırıyorum. Toplamlar sekmesine gelip faturalaştırma butonunu tıklıyorum. Evet diyorum. Şimdi carimin mükellef durumuna göre burada e-arşiv ya da e-fatura serimi devam ediyorum. Tarihi girdim. Resmi belge numaram geldi. KDV'si 0 olacağı için istisna kodunu ihraç kayıtlı istisnamı seçiyorum. İrsaliyeyi faturalaştır diyorum. Belgemiz hazır. Daha sonra da taslak oluşturup göndermemiz gerekiyor. Detaylı bilgi için yine bizimle iletişime geçebilirsiniz.